Tam teşekküllü bir su toplama ünitesi. Stenochera böceği. Stenochera böceğinin su toplama sistemi esas olarak sırtının özel tasarımına dayanır. Bu böceğin sırtı yer yer küçük tepeciklerden oluşan bir yüzeye sahiptir. Bu tepeciklerin aralarındaki boşlukların yüzeyi bir tür balmumu ile kaplı olduğu halde bu tepeciklerin zirveleri bu balmumu malzemesinden mahrumdur. Elbette bu durum, böceğin suyu daha etkin bir şekilde toplayabilmesine olanak sağlar niteliktedir. Böcek, çöl ortamında, havada çok seyrek olarak bulunan nemi rüzgarlardan ayrıştırarak içer. Böcek bu işlem sırasında rüzgara karşı eğimli bir şekilde pozisyon alır ve sırtındaki özel tasarım sayesinde havadaki su zerrecikleri sırtının tepesinde birikip böceğin ağız kısmına doğru yuvarlanır. Burada herkesin dikkatini çeken konu, Stenochera böceğinin havada uçuşan su zerreciklerini nasıl ayırdığı ve bu işlemi çöl ortamında nasıl gerçekleştirdiğidir. Çünkü su damlacıkları çöldeki yüksek ısı ve rüzgarlar sayesinde çok çabuk yok olmaktadırlar. Öyle ki neredeyse sıfır ağırlığı olan bu zerrecikler çöl rüzgarlarının etkisiyle yere paralel biçimde uçuşmaktadır. Ancak bu böcekler sırtlarında bulunan özel tasarım sayesinde su damlacıklarını özel bir şekilde toplar ve ağızlarına yönlendirerek içerler. Bu böceğin sırtının yapısı elektron mikroskobu altında incelenmiş ve bilim adamları böceklerdeki bu yapıların su soğutucularında, su motorlarında ve bina kaplamalarına mükemmel bir model oluşturacağını belirtmişlerdir. Böylesine olağanüstü tasarıma sahip olan küçücük bir böceğin bu sistemi kendisinin tasarlamış olması mümkün değildir. Bu türden kompleks tasarımlar kendiliğinden veya doğa olayları sonucu ortaya çıkmış da olamaz. Bu böcek bize yalnızca yüce bir yaratanın varlığını ve her şeyi onun tasarladığını haber vermektedir.